İyi insan olmak mı?
İyi değerlendirmiyorum.
Evet.
Neyime lazım hicri takvim? Yani ne oluyor yani? Takvim neye yarar? Cep telefonu gibi İletişim kurmaya yarar, gününü bilmeye yarar.
Evet.
Yani ne oldu yani şimdi yani bu Haziran 4 olmayınca yani bu başka efendime söyleyeyim Rebiül evvel ahir yapınca ne oluyor?
Bir olsa ne olur? Dört olsa ne olur?
Ne olur yani ya?
Evet.
Yani kelime Rebiül evvel olunca adam mı oluyoruz?
Evet.
Muharrem olunca adam mı oluyoruz? Kaldı ki Muharrem ayı Arap'ın ayı. Müşrik Arap'ın ayı. Daha öncesinde de var. Kur'an-ı Kerim'de gelmiş. E kardeşim takvim takvimdir.
Evet.
Bunu değiştirmenin alemi de yok demiş. Doğru mudur? Doğru.
Tevhidle de alakası yok.
Tevhidle de alakası yok. Kaldı ki sayın evrenselcilere bu takvimle ilgili hani soruyorlar Resulullah'tan kaç sene sonra tarihsel oldu? Ya bu haram ayla ilgili bir nesi diye bir mevzu var. Kur'an-ı Kerim'in bir sayfasının yarıdan fazlasını tutuyor. Şu otursun şu mesajı yazan bana iki saniye onun ne işe yaradığını, ne için yapıldığını, nesi, muhtemelen nesinin ne olduğunu da bilmiyor. Evrenselcidir ama bilmeyiz. O şudur. Zamanında sağ sol kavgası olunca solcuları sıkıştırmak için şunu çek bakalım. Bir Fatiha okuttur bakayım biliyor mu?
Evet.
Okuyor, yanındakine soruyor. Doğru mu okudu? Çünkü kendisi de bilmiyor. Bunlar da öyledir. Nesi nedir derse o da nedir diye sorar. Haram aylarla ilgili bir şey. Bizim ulema demiş.
Evet.
Haram ay hala geçerli mi değil mi? Demiş ki Peygamber öldüğü saniyeden itibaren ümmeti Muhammed'den hiçbir kişi Hazreti Ebu Bekir'i, Ömer'i, Hazreti Ali'si, Hazreti Osman'ı ve diğer bütün ümmeti Muhammed'in bütün komutanları, devlet adamları dememiş ki arkadaşlar haram ay Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce üçüne fert peş peşe üçüne sert deniyor, peş peşe geliyor.
Sahabeler ümmet.
Zilkade, Zilhicce, Muharrem. 7. ayda Recep. Aa, Muharrem ayına girdik ya, savaşı keselim. Mohaç'ta tam savaşı alıyoruz. Muharrem 1 oldu bitirelim diyen daha tarihte görülmemiş.
Kimse çıkmadı böyle.
Ne olmuş? Nasıl olmuş? Bunlar müşrik ya. Bunlar tarihe gömmüşler Kur'an-ı Kerim'i ya. Bu sayın evrenselciye bir sorsanıza ya. Resulullah'la özel olarak görüşme yapmadan önce sadaka verin.
Evet.
Hiç vermiş mi? Resulullah olmadığına göre kime vereceğiz? Acaba şöyle bir yorum yapsak beğenir mi? Evrensel bir yorum yapayım ben şimdi. Gerçi onlar hadise inanmıyor ama olsun yine de. El ulemâ'u veresetül enbiya. Peygamberin varisi alimlerdir.
Alemlerdir. Evet.
Her kimse alim, biz değiliz ama alim olanlarla görüşmeden önce sadaka vermişler mi? Vermemişlerse ne zaman vermeyi düşünüyorlar?
İki, bir de sonraki ayet okusunlar ama. Ne oldu? Veremediniz değil mi? Tamam, neyse vazgeçtim. Sonra bir de Hazreti Ali'nin sözünü aktarayım. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var ki o ayetle benden önce hiç kimse amel etmediği gibi benden sonra da hiç kimse amel etme şansı kalmamıştır. O ayet necva sadakası ayettir. Sadaka verin ayeti indi. Bir dinarım vardı. 3-5 dirhem bozdurdum. Birkaç kez sadakayı verdim. Sonra ikinci ayet geldi. Tamam. Maksat hasıl olmuştur dedi. Derdimiz sadece sadaka verdirmek değildi. Kur'an diyor ki ya Resulullah'ın da bir özel hayatı var.
Değildi. Evet.
O da bir insan nihayetinde. Şimdi dikkat edin. Bu ayetler Medine'nin son dönemleri. Yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Ramazan hocam, herkes artık Hazreti Muhammed'in bileğinin bükülemeyeceği anlaşıldı ya.
Evet. Evet.
Herkes Hazreti Muhammedçi oldu bu sefer. Ben de Müslümanım. Ben de Müslümanım. Mesela AK Parti iktidar olunca çoğu insanın daha önce liberal, demokrat olup namaza başlaması gibi bir durum bu. Tabii. Ama çürük yumurtalar da var içinde. Şimdi vakti zamanında biz sizden sefere çıkacağız, ordu teçhiz edeceğiz, 3-5 kuruş şuraya infakta bulunun deyince gelmeyen bedeviler geldiler. Ve gâletil ârâbu âmennâ. Biz de Müslümanız diye beyanda bulundular. Kur'an ne dedi? Yok. Siz âmennâ demeyin. Eslemnâ deyin. Bak bu Peygamber Efendimizin tecrübesinden Kur'an-ı Kerim'i yalıttığınız zaman şöyle sonuç çıkıyor. İman mı üstün, İslam mı üstün? Bak iman ettik demeyin, İslam olduk deyin. Çünkü İslam, Müslüman teknik bir terim ya. Kur'an'da her yerde aynı anlamda kullan. O orada diyor ki iman ettik demeyin çünkü iman daha içeri girmedi henüz. Siz en iyisi mi? Gücünüzü gördük, şapkamızı önümüze aldık, boynumuzu eğdik, bileğinizi, elinizi öpmeye geldik. Yani gücünüze teslim olmaya geldik deyin.
Evet.
Bak, Kur'an-ı Kerim bunların da olduğunu söylüyor.
Ya da şöyle de diyebiliriz değil mi?
O dönemde işte peygamberin daha başını kaşıyacak vakit bırakmıyorlar.
Vakti yok.
Herkes ona uzanmaya çalışıyor. Bu sefer malcanın yongası ya, Cenab-ı Hak da diyor ki sadaka verin. Bu sefer anlaşılan sahabe şöyle yapıyor. İkinci ayetten anlıyoruz. Ne oldu? Yüksündünüz değil mi? Sahabe şöyle. Ha zaten benim peygamberle görüşmem çok önemli bir mesele değildi. Neyse ben görüşmeyeyim diyerek geri çekiliyor.
Sıvışıyorlar.
Tabii. Hadi buyur. Arkadaşım ben bunları anlatırken değer yüklemiyorum.
Evet.
Sadece durum var, onu tespit ediyorum ya. Böyle bir şey var.
Evet.
Ya böyle tekeden süt çıkıyor. Bir şey söyleyeyim. Bu geleneksel ulemanın çıkarımlarını beğenmeyiz ya biz. Genellikle giydirilmiş de din mi diyorsunuz siz ona?
Uydurulmuş.
Uydurmuş, giydirmiş.
Ha.
<laughs>
Uydurulmuş din diyorsunuz ama bak bu uydurulmuş din dedikleriniz de bazen çok güzel iş çıkarmışlar.
Güzel uydurmuşlar.
Hayır, güzel uydurmamışlar.
Ya da güzel yutturmuşlar.
Esas iş yapmışlar.
Hamdi Kalyoncu hocamızın dediği gibi.
Söyleyeyim mi?
Buyurun.
54 farz ne demek?
Nasıl yani 54 farz? Garip bir şey.
Şu demek hocam.
Yazmışlar işte.
Hayır.
İçinden çıkarıp.
Şu Kur'an-ı Kerim'i bir de sen Allah bana neler ödev yüklüyor diye yaz.
Onları özetlenmiş hali.
Bak bakalım kaç tane çıkaracaksın. Kaç çıkacak bakalım, hadi buyur. Kur'an-ı Kerim'de Musa kıssası defaatle anlatılıyor değil mi?
Evet.
Ne çıkıyor sonuçta?
Oradaki bir mesaj çıkıyor. Bir mesaj tabii.
Bir mesaj çıkıyor. Mesaj da sosyolojiye göre değişiyor. Örnek vereyim mi? Araf suresi, Kasas suresi, Taha suresi. Buralara açın bakın. Buralarda sıkça İsrailoğullarının Musa ve Firavun kıssası çıkar.
Evet.
Fakat kıssa şöyle bir denkleme oturur. Kıssanın kahramanları Musa Aleyhisselam, yanında yardımcısı abisi Harun ve karşı tarafta Firavun ve avanesi.
Harun.
Bütün hani filmin başrol oyuncusu dediğimiz bu kadro budur.
Kadro bunlar.
Bu Mekki surelerdir ama.
Evet.
Orada bir de böyle bir sahnede arkada görünüp geçen bir figüran gibi İsrailoğulları vardır. Bu sadece Mısır'dan çıkışta bize de bir put yap denilen yerde biraz ön plana çıkar ama daha çok Mekki surelerde İsrailoğulları bir hayal gibi bir vurur geçer ve şöyle tarif edilir. Firavun'un zulmü altında inim inim inliyorlardı. Zavallılar da acınası bir halktı. Musa onu oradan çıkarmaya çalışıyordu. Bu kadar değil mi?
Evet.
Oradaki kıssanın ana ekseni Hazreti Musa ile Firavun'un vuruşmasıdır yani evet. Tevhid mücadelesi. Bütün konu bunun üstüne. Yani sihirbazları, şunları, bunları, o 9 ayeti hani şeyler, çekirge, kan sürüsü hepsi bu denkleme oturur. Peki bir de şimdi Bakara'ya gelin. İbn-i Hişam Es-Siretün Nebeviye'de der ki ilk 100 ayet İsrailoğulları Medine Yahudileri hakkında inmiştir.
Evet.
Bir de buraya bakın. Çok ilginç bir üslup göreceksiniz bir kere. Musa dönemini anlatır, siz diye konuşur Kur'an-ı Kerim. Yani siz, yani sen diye konuşuyor ama anlattığı içerik Musa dönemidir.
Evet.
Çölde işte bilen nasbirat ala taamin vahidin, yani biz bu hep aynı yemeğe talim edemeyizden tutun işte şudur budur. Sürekli serzeniş, sürekli sıkıntı, sürekli şikayet ve en son peygamberlerini çileden çıkarıyorlar.
Allah'a niyaz ediyor. Bu beyinsizler yüzünden ya Rabbi bizi de helak etme diye.
Helak etme.
Edecek misin diye. En son ne diyor? Ya bizim rahatımızı bozdun. Mısır'da böyle biz aslında böyle iyi kötü yanaşma gibi yaşıyorduk.
Firavun'la yaşıyorduk, evet.
Yani sen bizi kendi kendinizin efendisi yapacağım, özgürlük var deyip bizi bu yollara sürdün, perişan ettin. Şimdi de getirdin Arz-ı Mevud'un kapısında diyorsun ki gidin onlarla savaşın. Hayır, biz savaşmıyoruz. Sen git Allah'ını al, gidin beraber savaşın.
Beraber savaşın.
Biz şuradan şuraya kımıldamayacağız.
Gitmeyiz.
Bu İsrailoğlu. İsrailoğullarının bu sefer Bakara suresinde Firavun yok. Firavun'un zulmünden sizi kurtardık. İşte erkeklerinizi boğazlıyorlardı, bu kadar. Bir cümle. Gerisi ne? Siz öyle dönek, öyle hain, öyle alçak bir milletsiniz ki adam olsanız kendi peygamberlerinize uyardınız diye.
Öldürmezdiniz.
Niye kıssanın ekseni değişti? Çünkü Medine'de Hazreti Peygamberle bir türlü anlaşmayan, anlaşmaya yanaşmayan, her fırsatta ihanetle uğraşan Yahudiler Peygamberimize bu düşmanca, hasmane tutumları yüzünden Kur'an-ı Kerim aynı kıssanın bu sefer bu tarafını çevirdi. Kıssanın istikameti değişti. Niçin böyle? Bakın Peygamber Efendimizin hayat tecrübesi kıssaların üslubunda, ana konusunun değişmesinde, muhatapların birinin arka plana çekilip diğerinin ön plana çekmesinde o kadar belirgin, o kadar belirleyicidir ki. Gene iş dönüp dolaşıp Peygamber Efendimizin siretiyle Kur'an-ı Kerim'in nüzulünün birleştirilmesi ve buluşturulmasına geliyor.
Nuzulü, yani oradaki muhataplara hitap var adeta. Canlı hitap.
Muhataba hitap var ama bir şey söyleyeyim üstadım. Böyle okunduğunda işte böyle üsluplar çıkıyor.
Maalesef.
Bu bildiğiniz tek yol İslam diye böyle bir kova alıp duvara yazan üslupla bu üslup aynı üslup.
Aynı, evet.
Burada hiç insan yok, vicdan yok, merhamet yok, anlama. Ya bu da iyi kötü bir Müslüman çocuğudur, evladıdır. Ne diyor ya? İyi niyetli yok, burada yok. Burada bildiğin gavur üslubu var.
Evet.
Niye?
Ne yazık.
Oradan ideoloji devşiriyor, buraya yazıyor. Bu üslup. Böyle okuma böyle yapar. Geçmişte siyasal İslamcılığın dili de böyleydi. Devlet kuruyorlardı, devlet yıkıyorlardı. Hümeyni'den ilham alıyorlardı, İhvan'dan alıyorlardı, şu alıyordu, bu aldı.
Afganistan'dan girmiyordu maalesef.
Ama içeriye girmiyor bir şey. Girmiyordu. Çünkü ideoloji. Sonra bu, ha sizin merak ettiğiniz devlet mi? Buyur gel devlete buyur, sen de otur biraz bak.
Şimdi de muhafazakar oldu. Devlet işi bitti. Niye? Devlet kendisi çünkü.
Evet.
Bitti, hikaye bitti ya. Onun için şimdi İslamcılık öldü mü, kaldı mı? Hala o derundan onun acısını çekenler var. Onlar da tabiri hoş görün kelaynak kuşu gibi. Yani 3-5 kişi birer köşede kalmış. Ama o İslamcılık bitti. Bu da bitecek. Çünkü bu Müslüman Hazreti Peygamber'in ahlak dilinde böyle bir dil yok.
Evet.
Bu yok ya. Bu kitap diyor ki gavura bile diyor insaflı konuşun diyor. Doğru mu?
Evet. Evet öyle hocam.
Ama bu da diyor ki sen iblisin dölüsün diyor. Müşriksin diyor. Müslüman bu. Ama kendisi oturuyor. Liyaleme. Liyalemallahu. Bak şimdi başta dedim ya bir harfi cerden li talil için. Niçin? Allah bilsin diye. Ha bilsin diyese demek ki bilmiyor. Ha ben yapınca öğrenir. Herhalde iyi geliyor sana. Yani senin kadar bilen Allah'la birlikte yaşamak herhalde iyi geliyor. Bana iyi gelmiyor hocam. Benim Allah'ım benim ne yaptığımı da bilmesi lazım. Ne yapacağımı da bilirse ben kendimi emniyette, güvende hissediyorum.